Evlenmek için şeriata uygun bir eş bulmak çok zor. Bilhassa yüksek tahsil gençliği için bu durum böyledir. Bu durumda nasıl hareket etmeliyiz? Yüksek tahsil gençliği için esasen ille de yüksek tahsilli olması şart değildir. Efendimiz ulûm-u evvelin ve ahirini cem etmiş ama hep bedevilerden kadın almıştı. En kültürlü kadını Hazreti Ayşe'ydi, evlendiği zaman o da üç kere üçün dokuz ettiğini bilmiyordu. Her şeyi kocasından öğrendi. İlle de yani evli bir, kültürlü bir adamın hanımının kültürlü olması şart değildir. Anlayışlı olması lazım. Okuduğunu anlar halde olması lazım. Asil olması lazım. Soylu, hanedandan olması lazım. Yoksa bir asalet yoksa, bir soyluluk yoksa okutsanız dahi ona asaleti yakıştıramazsınız, yamayamazsınız. Gelen kimseleri efendice, centilmence karşılaması lazım. Okumuş bir insan için gerekli olan budur, şart değildir. Dinini, diyanetini bilmeli, ilmi halini bilmeli. Fizik bilmese de olur, kimya bilmese de olur, hekim olmasa da olur bunlar. Hekim olsun olmasın, kimya bilinsin bilinmesin, fizik bilinsin bilinmesin kadın cemaati içinde bu meselenin münakaşası yapılır. Ben onu demiyorum. Kadın hekim olmasın demedim şimdi yani. Fakat ille de tahsilinin tahsille evlenmesi gibi bir şart yoktur diyorum ben. Bazıları bu mevzuda ille de çoluk çocuğun iyi yetişmesi için tahsilli olması lazım şartını ileri sürerler. Ben böyle bir zarurete inanmıyorum. Hazreti Fatih'in anası kaç fakülte bitirmişti? Selahaddin Eyyubi yetiştiren ana bilmiyorum. Anaya bağlıysa bu iş herhalde dünyaya öyle büyük bir ana gelmemiştir. Alparslan'ı, Kılıç Arslan'ı yetiştiren ana nasıl bir anaydı? Ama ne adını biliyoruz ne sanını. Belki bunlar ilk mektep bile bilmiyordu. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Kur'an okumasını bilmiyormuş, sonra öğrenmiş herhalde. Edeb-i Aliye devam ede ede dinini öğrenmiş. Ama bir imparatorluğu kurmuş, hakikaten bayraktar. Siyaset ve kiyaset mevzu, idare mevzu, şahane kendisinde inkişaf etmiş. Ama ilmi de yokmuş belki. Yine kendisi gibi ümmi bir adamın kızını almış. Şeyh Edeb-i Ali'nin kızını almış, o da ümmi yani kendisi gibi. Çok şart değil bu mesele, çok ısrar etmemeli. İffet aramalı, namus aramalı, anlayış aramalı, asalet aramalı, asalet. Bilmem neyin kuyruğundan elek örmeyi tahayyül edenlerden değil, asalet, saray koksun.